Kadınlarda görülen cinsel isteksizlik. Cinsel işlev bozukluklarından biri olan cinsel isteksizlik, kadınlarda görülen cinsel problemlerin en başında gelmekte. Biz uzmanlara, profesyonellere başvuran hasta sayısı aslında görünenin çok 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 altında. Buzdağının altında görünmeyen bir cinsel isteksizlik problemi epey yaygın. Kadınlar profesyonellere neden başvurmuyor'a gelince bir. Cinsel isteğin ya farkında değil, orgazmı deneyimlememiş veya bunun hakkı olduğunu bilmiyor veya ilişkisini sürdürebilmek adına, evliliğini kurtarabilmek adına bunu bir görev olarak yapmaya devam ettiriyor. Cinsel isteksizliğe halk arasında cinsel soğukluk da deniliyor. Cinsel isteksizlik, cinsel ilişkiden giderek kaçınma, daha seyrek aralıklarla yapma, cinsellikten alınan doyumun eskisi gibi olmaması ya da hiç olmaması, diğer cinsel objelere karşı, mastürbasyona karşı, fantazilere karşı da giderek ilgisizlik şeklinde kendini gösterir. Cinsel isteksizlik primer ya da sekonder diye ikiye ayrılır. Primer ergenlikten itibaren cinselliğe karşı ilgisiz olma durumu. Sekonder ise sonradan gelişen olayların neticesinde cinsel isteksizliğin gelişmesi. Diğer bir cinsel isteksizlik çeşidi de durumsal cinsel isteksizlik. Yani ne demek durumsal? Belirli bir olaya ya da duruma karşı gelişen, başka zamanlarda gelişmeyen isteksizlik demek. Durumsal cinsel isteksizlikten söz edilebilir. Hatta bazı durumlarda meniden tiksinme, cinsel organlardan tiksinme, penisten tiksinme, kokulardan tiksinme gibi zemininde başka şeyler de yatıyor olabilir. Cinsel isteksizlik zaman zaman her insanda görülebilir. Hepimizin yaşamında olması mümkün. Fakat bu sorun kişinin evlilik ilişkisine, çift ilişkisine zarar vermeye başlamışsa, sık sık tekrar ediyorsa, yineleyici bir durumda ortaya çıkıyorsa işte o zaman bir uzmandan yardım almalısınız. Bir kadın daha önceden cinsel dürtüsü var, isteği varken bu duruma geldiyse ve aslında keyif aldığı bir eylemden kaçınıyorsa sağlıklı bir kadın bunu yapması mümkün değil. O zaman anormal o giden bir şeyler var demektir. İşte bu sorunların üzerine gidip tek tek irdelemekte yarar var. Cinsel isteksizliğin sebeplerine gelecek olursak, en yaygın ve toplumda en fazla gördüğümüz sebep depresyon. Depresyonda olan kişinin zaten hayattan aldığı zevk, yaşamdan beklentileri düştüğü için cinselliğe olan bakışı, ilgisi, dürtüleri de azalmaya başlar. Cinsel isteksizlik depresyonda çok sık karşımıza gelen bir durum. Cinsel isteğimiz vücudumuzun iç kanallarından salgılanan hormonlarla çok alakalı.
Bu nedenle de hormonlarımızın salgılanımını sağlayan iç salgı bezlerimizden hipofiz ve tiroid bezlerinin aşırı çalışması ya da tam tersi zayıf çalışması cinsel istek üzerine, ilgi üzerine olumsuz etkilere sahip olabilmekte. Süt salgılayan prolaktin tümörleri özellikle libido üzerinde çok olumsuz etkili. Diğer bir hastalık, sistemik hastalıklara geçecek olursak, hipertansiyon, diyabet, karaciğer hastalıkları, böbrek hastalıkları gibi hastalıklara sahip bireylerde de cinsel isteksizlik zamanla gelişebilmekte. Diğer bir sebep kadının yetiştiği coğrafya. Hani derler ya coğrafya kaderdir. Yetiştirildiği toplumun sosyokültürel değerleri, tabuları, yanlış öğrendiği cinsel inanışlar, tecrübeler ve deneyimler en büyük sebeplerden biri cinsel isteksizlik karşısında. üç altı yaş dönemindeki preödipal dönemde bir küçük kızın yaşadığı anılar, algılar, travmalarda bilinçaltında gizlice kodlanıp ileride cinsel isteksizlik yaşamasına sebep olabilir. Kadının kendiyle ilgili cinsel isteksizlik yapan durumları konuştuk. Şimdi cinsellik biliyorsunuz tek başına yaşanan bir süreç değil. Partnerle beraber yaşanan bir süreç. Partnere bağlı cinsel isteksizlik yapan sebepleri konuşacak olursak. Partnerin fiziksel görünümü, kadına özel ve ilgi odağı olarak davranıp davranmadığı, kokusu, bakışı, konuşması gibi sebeplerden kadında cinsel isteksizlik gelişebilir. Her iki çift de cinsellik öncesi iyice temizlendiğinden, dişlerini fırçaladığından emin olmalı. Temiz koktuğunu düşünmeli. Temizliğin dışında, güzel kokmanın dışında bazı kötü alışkanlıklarda sigara, alkol gibi her iki çiftin de karşılıklı kullanması yine cinsel isteği köreltebilir. İlişkisel çatışmalar ve bazı evlilik sorunları, aldatma gibi, partnere duyulan öfke, nefret, kızgınlık gibi sorunlar cinsel isteksizliğe, hatta cinsel iletişimin tamamen kopmasına sebep olabilir. İnsanoğlu başarılı olduğu ve zevk aldığı eylemleri, faaliyetleri yapmak için heves eder ve bunu sık sık tekrarlamak ister. Bir kadın cinsellikten keyif almıyorsa, sevişmeden haz almıyorsa, cinsel doyuma ulaşmıyorsa, orgazmı yaşayamıyorsa, ilişki sırasında ağrı, acı duyuyorsa bu eylemi yapmak istemeyecektir, reddedecektir. Bunun dışında cinsel yönelim ve kimlik karmaşası yaşayan bireylerde de Yani gizli bir eşcinsellik varsa cinsel isteksizlik gelişebilir. Bir kadın kendi bedeniyle barışık, genital organlarını seviyor, cinsel özgüven anlamında kendini iyi hissediyorsa o zaman cinsel isteksizlik genellikle geliştirmez. Fakat benim de gözlemlediğim ve literatür çalışmalarında çokça okuduğumuz genital problemleri olan labia iç dudaklarında sarkmalar, büyüklük, katlantılar, vajinada bolluk, esneme yaşayan ve cinsel anlamda genital bölgelerinden hoşnut olmayan kadınlarda da cinsel isteksizlik sıkça karşımıza gelmekte. Günümüz dünyasında hepimizin hayatında ekonomik sorunlar aldığı başını yürüdü. Hayata dair sorunlar, okul, ev, stres, kazanç ve başka çocuklarla ilgili sorunlar bizim cinselliğe olan ilgimizi ve isteğimizi azaltan diğer sebepler arasındadır. Günümüz dünyasında, hayat koşullarında ekonomik ve maddi kaygılar insanoğlunun cinselliğe bakışını da ilgisini de ne yazık ki azaltmıştır. Çünkü insanoğlu temelde önce barınma, sonra yaşama, sonra beslenme ile ilgili kaygılarını gidermek zorundadır. Aile bireyleri çocuklarının okullarını, karınlarını doyurmayı, bir çatı altında tutmayı başarabildikleri zaman o zaman zevk alan diğer eylemlere yöneliyorlar. Ama insanoğlu önce bunları sağlayabilmek istediği için stres, iş, hayat koşturmacası içerisinde zevk aldıkları şeyleri, birçok şeyi örtüyorlar ve isteksizlik geliştirebiliyorlar. Az önce bahsettiğim onlarca sebebin arasından cinsel isteksizliğe neden olan faktörleri belirleyebilmemiz için kişiyle özel görüşmeler yapmamız gerekiyor. Bu özel görüşmeleri yaptıktan sonra sebebe yönelik tedavi planları oluşturuyoruz. Önce bu sebepleri ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. İkili arasındaki ilişki dinamiğini yeniden canlı ve diri tutabilmek adına çift terapileri, zihinsel anlamda kendilerini rahatlatabilmeleri için nefes ve gevşeme, stres yönetimi, stres yönetimiyle ve öfkeyle kontrolüyle beraber başa çıkmak için kendi kendilerini rahatlatma terapilerine hastalarımızı alabiliyoruz. Günümüz dünyasında ekonomik koşulların getirdiği problemlerin arasında hem kadında hem de erkekte cinsel işlev bozuklukları içerisinde cinsel isteksizlik en sık gördüğümüz problemler arasındadır. Tedavisi için güzel sevişme sanatını biz terapistler çiftleri karşımıza alarak öğretiyoruz. Ayrıca tıbbi ve ilaç yardımlarından da sıkça faydalanıyoruz. Hepinize mutlu, keyifli, huzurlu bir evlilik ve partner ilişkisi diliyorum. Hoşça kalın.